Merhabalar hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Ben dans koreograf Yılmaz Nişancı. Az önce gördüğünüz figürleri özel dans derslerinde, e, düğün dans derslerine geldiğiniz zaman garantili bir şekilde iki derste dört saatte öğrenebilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Ben bu zamana kadar oynamadım hocam, yapabilir miyim? Her zamanki WhatsApp soruları, işte her zamanki e, sorular, sürekli bunlar gelen sorular. İçiniz rahat olsun. Kimse oynamayı zaten annesinin karnında öğrenmiyor. Dans okuluna geldiğiniz zaman zaten otomatikmen sayıyla öğrettiğimiz için işte sağ ayağınızı atın, sol ayağınızı kapatın. Ayaklar ne zaman bastığı zaman kollar çıplıyor, işte surat ifadeleri, özgüven eksikliği, bunların hepsini zaten özel dans derslerinde aldığınız zaman bunları tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz ve hangi düğüne giderseniz gidin bir ehliyet gibi düşünün. Bunları garantili bir şekilde öğreniyorsunuz. Buradan zaten öğrenmeden hiç kimse gidemiyor. Biz buna izin <laughs> vermiyoruz. O yüzden aşağıdaki kanalıma da e, abone olun yazıyor. Oradan lütfen abone olursanız sevinirim kanalıma. Dinlediğiniz için, o güzel vaktinizi bizlere ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın ve dansta kalın. Güle güle.